Herkese merhabalar, Kingsman'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Bugün Konami'nin göndermiş olduğu, daha doğrusu oyuna gelen yeni bir Legends top açılımı var arkadaşlar. Legends geldi. Efsaneler. Ama yalnız bu Legends'in bir avantajı altın top garantisi veriyor arkadaşlar. En kötü altın top alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi en kötü altın top çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Massaro var. Efsaneler var. Tabii ki buradan Maradona'yı çıkartabilirsiniz. Ondan sonra ne bileyim Zico var bakın. Orta sahanızı güçlendirebilirsiniz Zico'yla. Gördüğünüz gibi stoperde de Beckenbauer var. Gerçekten çok önemli bir futbolcu. İlk defa geldi PES 2020 Mobile arkadaşlar. Tabii ki Brezilyalı efsane Adriano da var. Adriano da geldi. 23 yaşındaki versiyonunu getirmişler arkadaşlar. Ve sağ bekte Zanetti, Javier Zanetti. Biraz yaşlı tabii ki, 37 yaşındaki versiyonu ama gerçekten mükemmel oyuncular var. Recoba biliyorsunuz Inter'de 2007 oynamış. FIFA 2007 oynamış. Arkadaşlarımız çok iyi bilir Recoba'yı. Uruguay'lı o da var. Siyah topta açabileceğiniz efsaneler bunlar arkadaşlar. Gerçekten çok önemli efsaneler. Özellikle Maradona, Zico ve Beckenbauer. Bunlar harika. Stoperinize kesinlikle koymanız gereken bir oyuncu Beckenbauer. Gerçekten efsane bir savunma. Alman panzeri adeta. Orta sahanızda bir sokak futbolu, Brezilya tarzı bir futbol istiyorsanız orta sahanızda Zico'yu kesinlikle almanız lazım. Ve hız, yaratıcılık ve çalım istiyorsanız gerçekten Maradona'yı almanız, açabilmeniz çok önemli. Önemli bir futbolcu arkadaşlar. Geri kalan oyuncularda pek <laughs> şey yok ama ne bileyim, yani en kötü bunlar var arkadaşlar. Hani en kötü açabileceğiniz oyuncular bunlar.
En kötü bunlar var arkadaşlar. Yani çok iyi bence. Hani gümüş bir top gelmeyecek. Bronz bir top gelmeyecek arkadaşlar. <clears throat> Siyah ve sarı toplar var. Gerçekten 10 numara bir Legends top açılımı. Gerçekten çok önemli. Umarım sizlere de bu oyuncular efsanelerden biri çıkar arkadaşlar. Çok önemli futbolcular. Hemen PES'e girin ve bu ödülleri almaya çalışın. Bu futbolcuları çıkartmaya çalışın arkadaşlar. İnşallah çıkartırsınız. Maradona, Zico'yu, Beckenbauer'i ve kadronuz daha da güçlenir. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.